Merhaba arkadaşlar, Atölye Günlüklerine hoş geldiniz. Atölyemden hepinize talaş dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Bugün atölyede sizlere bana daha önce sıklıkla sormuş olduğunuz bir sorunun cevabını uygulamalı olarak anlatmaya çalışacağım. E, bu soruda genelde bıçaklarımı nasıl bilediğim, nasıl daha keskin hale getirdiğim konusunda. Bu konuda bana çok fazla soru geliyor. E, çok fazla benden bu konuda yardım isteyen, teknik soran, görsel isteyen oluyor. Ben de bununla ilgili bir e, video hazırlamaya karar verdim. E, arkadaşlar bıçaklarımı e, genelde zımparayla, zımpara masatlarıyla biliyorum ki ağzı çok bozuk değilse. Yani ağızları çok fazla zarar görmemişse, sadece körelmiş, keskinliği gitmişse genelde zımpara masadıyla daha keskin hale getirmeye çalışıyorum. Bunu nasıl yaptığımı, nasıl e, ekipmanlar kullandığımı size e, anlatıyor olacağım. Hep beraber e, elimizdeki kesmeyen, körelmiş bıçakları keskin hale getirelim. Hadi bakalım. Öncelikle arkadaşlar şu bıçakları kısaca bir tanıyalım. Şimdi birkaç çeşit bıçak vardır. Mesela benim kullandığım bu bıçaklarda şu bıçağın namlusudur. Bu namludan sonra tek açıyla hem namlu incelir ve hem kesme açısı, yani tek bir açı vardır. Kimi bıçaklarda ise e, namludan sonra hem namlunun incelme açısı ve en uçta da kesme açısı vardır. Bu açılar çok önemli çünkü bileyleme yaparken bu açıları korumamız gerekir. Bu açıları bozarsak zaten ne yaparsanız yapın o bıçağı bileyleyemezsiniz. Daha da kötü hale getirirsiniz. Yani doğru açılarda doğru şekilde bileyleme yapmak için bu açıları iyi tanımamız lazım. Benim genelde bıçaklarımın hepsi tek açılı, yani direkt namludan namlunun inceldiği açı var. Size bu bıçaklarla göstereceğim. Genelde bunlar yontma ve detay bıçaklarım. Şu uzun yontma dediğim, bu ince detay var. Bu da kısa yontma dediğim benim kendim aynı yontma. Bıçaklarımı kendim yapıyorum bu arada hepsini. Bu şekilde adlandırdığım bıçaklar. Öncelikle dediğim gibi ben bileylemeyi bıçağımın ağzı çok kötü değilse, yani yara yoksa, şu şekilde bakın hiçbir yara yok. Bir yara yoksa, sadece keskinliği gitmişse e, zımpara masadıyla e, bileyleme yapıyorum. Şöyle mesela buna bakacak olursak kör şu an. Normalde jilet gibi kesmesi lazım ama kesmiyor.
Çok pürüz bırakıyor. Yani bunu e, masatla çok keskin bir hale getirebiliriz. Benim daha önceden hazırlamış olduğum e, numaralı masatlarım, zımpara masatlarım var. Mesela bu üç bin, sekiz yüz, bin. Bunu bıçağın durumuna göre sekiz yüz, bin, iki bin, üç bin şeklinde e, masat yaparak bileyleme yapıyorum. Şimdi bu zımpara masatlarımı nasıl yaptığımı size uygulamalı olarak e, göstereceğim, anlatacağım arkadaşlar. E, siz de kendiniz e, zımpara masatlarınızı yapabilirsiniz. Tabii bunun için ilk önce e, farklı kumlarda, farklı e, ölçülerde zımparalara, zımpara kağıtlarına ihtiyacınız var arkadaşlar. Mesela bu binlik zımpara. E, bunun sekiz yüzlüğü var, altı yüzlüğü var benim şu an elimde olan. E, iki binliği var. E, bir de üç binliği var. üç binlik kum. Şu üç binlik olan daha böyle zaten deriye yakın. Şu da iki binlik olan. Şimdi zaten elimde sekiz yüz, bin ve üç bin hazır var. Bir tane de iki bin yapalım. Zımparadan sonra düz bir zemine ihtiyacımız var arkadaşlar. Zımparayı bu düz zeminin üzerine koyup masatlama yapmamız için. Bu zemin pürüzlü olursa masatımız da düzgün olmaz. Yani o yüzden düz, güzel bir zemine ihtiyacımız var. Bu düzgünlüğü sağlamak için de zımparayı bir şekilde böyle düz bir maddenin üzerine sabitlememiz lazım. Bu ne olur? Tahta olur, düz herhangi bir şey olabilir, forex olabilir, plastik mika olabilir. Ben tahta kullanacağım. Elimde <laughs> bolca tahta olduğu için genelde tahta kullanıyorum. Şu şekilde kesmiş olduğum bir tahtanın üzerine bu zımparayı sabitleyeceğim arkadaşlar. Zımparamızı şöyle işaretleyelim. Ölçümü aldım. Zımparamı e, tahtamın ölçüsünde keseceğim. Tersinden kesiyoruz arkadaşlar. Yani bu yüzeyden keselim. Şu yüzeyden keserseniz zaten maket bıçağın ucu da gider ve zarar görür zımpara. Şu şekilde kesimi yaptım arkadaşlar. Şöyle tahtaya göre kesimimi yaptım. Şimdi bunu buraya sabitlemek için birkaç yöntem var. Bunu e, bali, derbi gibi e, solvent yapıştırıcılarla yapıştırabilirsiniz. Pateksle yapıştırabilirsiniz. E, ben pratik olması açısından ince bir çift taraflı bant kullanıyorum. Şöyle ince bir çift taraflı bant kullanıyorum arkadaşlar. Bu bantı hazırlamış olduğumuz tahtanın baş taraflarına yapıştırıp istediğim ölçüde kesiyorum. Aynen diğer tarafa da.
Güzelce yapışmasını sağlayalım. Dediğim gibi bunu farklı yöntemlerle ağacın üzerine sabitleyebilirsiniz ama çift taraflı bantın şu güzelliği oluyor. Zımpara eskidiğinde değiştirmek daha kolay oluyor. Şimdi iki tarafına bantı yapıştırdıktan sonra kestiğim ölçüdeki zımparamı bir tarafı şöyle sabitleyeyim hemen banta. Şöyle şu şekilde. Diğer taraftan da diğer ucunu da şöyle gerdirerek kıvırıp sabitliyorum. Evet. Şu an iki binlik zımpara masatımı da hazırlamış oldum arkadaşlar. Fazlalıkları kesebilirsiniz şu şekilde. Evet. Zımparam hazır. Şimdi bu zeminde kayıyor. Ben bunu önlemek için aslında şöyle bir şey yapıyorum. Bir tane de köpük bant dediğimiz çift taraflı var. Yani biraz daha etli, biraz daha köpükümsü, biraz daha kalın bir bant. Bu banttan arka tarafına yapıştırıyorum. Şöyle biraz yapışkanlığa gitsin. Evet. Şimdi zeminde kayma yapmıyor. Evet, zımpara masatlarımız hazır arkadaşlar. sekiz yüz, bin, iki bin ve üç bin. Şimdi benim bıçağım durumuna göre, yani çok bir yara, çok bir e, körlük yok. O yüzden binden başlayacağım. Hiç sekiz yüz vurup da ağzını bozmak istemiyorum. İlk önce binlik zımparadan başlıyorum arkadaşlar. Zımparamı şöyle buraya sabitledim. Zımparanın çok fazla aşınmaması ve masatın düzgün olması için su veya ince bir yağ kullanabilirsiniz. Ben masatımı bazen bu şekilde V D kırk ile yağlıyorum arkadaşlar. Daha güzel, e, zımparayı da eskitmeden güzel bir e, masatlama sağlıyor bana. Şimdi bakın az önce size bahsetmiş olduğum açıyı tekrar burada yakından göstereyim arkadaşlar. Bakın şu bıçağın namlusu ve namlunun bir incelme açısı var şu şekilde görmüş olduğunuz. Ve bu açı direkt kesme açısıyla bir, yani tek açı var. Şimdi bu açıya göre bileyleme yapacağız. Şu şekilde namlumuzu zımparanın üzerine koyuyoruz. Koyduğumuzda bakın şöyle çevirdiğinizde tak açı oturmuş oluyor, görüyor musunuz? Şu an namluyu dayadım, açıyı dayadım, namluyu dayadım, açıyı dayadım. Açıyı dayadıktan sonra masatlama işlemini yapabiliriz. Şuradan baştan doğru geleyim. Şu şekilde açıyı yerleştirdikten sonra kesme yönümüze doğru masatımızı yapıyoruz arkadaşlar.
İlk başta zor gelebilir ama el alışınca bunu çok rahat yaparsınız arkadaşlar. Bakın. Şimdi diğer tarafını yapacağım arkadaşlar. Aynı şekilde açıya oturttuktan sonra kesme yönünde masatlama işlemi yapıyorum. Dediğim gibi ilk zamanlar zor gelebilir ama yaptıkça eliniz o kadar alışacak ki direkt açıyı oturtup yapacaksınız. Tabii bu e, masatlamayı yaparken, çekerken bıçağın kafisine göre, ayına göre de şu şekilde o kafisi vermek gerekiyor. Yani düz çekmek değil de hafif, mesela şu an böyle biraz açıya göre yay şeklini vermemiz gerekiyor. Evet. Açıya güzelce zımparayı yedirdim arkadaşlar. Şimdi e, bu e, binlikti. iki binlikle daha temiz, daha pürüzsüz bir e, zımparalamaya devam edeceğim. Evet, iki binlikle de güzelce masadımı yaptıktan sonra üç binlikle son e, deri niyetine kullanıyorum bunu arkadaşlar. Son en temiz e, masatımı yapıp keskinliği sağlamış olacağız.
Evet, baya baya bitirdik. Şimdi ben denedim tabi arada. Şu iki noktada takılan vardı. Yani şurada ve şurada takılan iki nokta vardı. Şimdi oraları da halletmişim. Evet, <laughs> halletmişim. Şurada biraz daha var. Şurayı biraz daha yedirelim. Sanırım orayı ben yaralamışım biraz. Bu dağa falan geldiyse. Ya da bazen düşürüyorum bıçağı elimden. Burası çok takılıyordu kağıdı keserken. Bayağı yedirdim orayı. Allah, şu an gayet iyi. Evet, orayı da hallettim. Bak yine takılıyor. Şurada küçük bir yer var ya.
Haydi bakalım. Evet. Şu an evet, gayet iyi. Şu an gayet güzel kesiyor. Yani tabiri caizse kağıdı bile yontması lazım benim için. Şöyle ince bir parça keseceğim bakayım. <laughs> Ya şu olaya bayılıyorum ya. Görüyor musun? Küçücük parça bile kesebiliyor. İşte bu harika oldu. Gördün mü? Şöyle küçücük küçücük bile kesmesi lazım benim için. Kağıdı dahi yontması lazım yani. Evet, tamam arkadaşlar. Bıçağımızı harika bir şekilde masatlamış, bileylemiş olduk. Şimdi tabii artık yağdan, pastan ve demir tozlarından biraz matlaştı. Bunu par- parlatmak için de yine üç bin veya iki bin, ben genelde üç bin tercih ediyorum. Kuru zımparayla şu şekilde zımparalarsak parlatırız arkadaşlar. Yalnız bu işlemi yaparken çok dikkat ediyoruz. Hem açıyı bileylediğimiz ağzı bozmayalım, hem de elimizi kesmeyelim. Çünkü küçücük bir hareket artık elimizi keser. Bıçağımız keskin, bunu unutmayalım. Şimdi şu işlemle, kuru zımpara işlemiyle güzel bir parlatmayı hedefliyorum bakalım. Evet, tabiri caizse artık bıçağımız jilet gibi arkadaşlar. Dikkatli olmak gerek. E, hep beraber e, zımparadan yaptığımız masatla bıçağımızı harika bir keskinliğe getirebileceğimizi görmüş olduk. Ben gerekli testleri yaptım. Size şöyle yine göstereyim. Kağıt üzerinde özellikle bir ahşap sanatçısının, e, oyma işiyle uğraşan birinin istediği nitelikte şöyle küçük parçalar dahi, bakın oyma yapıyormuş gibi resmen kağıda oyuyor yani şu an. Küçük parçalar dahi alabiliyorum. Harika bir şekilde e, masat işlemimizi, bileme işlemimizi yaptık arkadaşlar.
Yalnız bu işçi o kadar güzel ki kendini kaptırıyor insan ya. Şöyle çok küçük parçalar dahi kıyabiliyorum arkadaşlar. Kıymık şeklinde. Şuna baksana. Bu ne demek biliyor musun? Ahşap üzerinde de harika bir işçilik demek. Yani bu bıçak bizim için ne kadar keskin, ne kadar hassas olursa bizim işçiliğimiz de o kadar güzel, o kadar temiz olur. Biz de mutlu oluruz, ahşap da mutlu olur. Herkes mutlu olur. Bir de ağaç üzerinde göstereyim. Bu bir zeytin ağacı. Yine zeytin ağacından da biraz yontma yapayım size. Şöyle yüzeysel yontma gösteriyorum. Ki zeytin zor bir ağaçtır. Bir köşeden paht yontalım. Şu kısımla yontalım. Sert, derin bir kesme. Bu bir zeytin arkadaşlar. Dikkatinizi çekelim. <laughs> Yine yüzeysel bir yontma daha yapayım. Daha ne olsun? Harika. Evet arkadaşlar, bu tür videoların, bu tür bilgilendirmelerin devamının gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olun. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Destek olun ki ben de yeni güzelliklerle, yeni videolarla, yeni bilgilerle karşınızda olayım. Hepinize teşekkür ediyorum.